Dental Estetik'ten herkese merhabalar. Ee, bugün Uğur Bey ile birlikte sallanan dişlerden bahsedeceğiz.
Evet. Evet. Dişlerimiz niye sallanıyor? Ne sebeple sallanıyor? Sallanan dişler çözümsüz müdür? Kaybede-, kaybeder miyiz? Yoksa ağızda tutmak için neler yapabiliriz? Bunları biraz konuşalım istedik hocamla.
Konuşabiliriz. Biz aslında sallanmaya mobilite diyoruz. Yani mobil biliyorsunuz hareket e, halinde demek.
Hı hı.
E, dolayısıyla dişlerde sallanma gördüğümüzde aslında birçok anlamda diş hekimliğinin tüm branşlarının dahil olduğu da bir e, durum söz konusu.
Evet.
E, ağırlıklı olarak dişlerin sallanması, periodontal yıkım yani diş eti ve kemik sağlığında bir takım hasarlar meydana geldiğini bize gösteren bir sonuç aslında.
Hı hı. Evet. Çok mekanik bir mantığı var aslında. Bir, e, bir destekleyici bir yapının içerisindeki bir diş desteğini kaybederse de sallanabilir.
Hı hı.
Desteği kaybolduğu zaman daha az bir destek olduğu için hareket edebilir veyahut desteğin karşılayabileceğinden çok daha fazla kuvvet almaya başlarsa yine sallanabilir veya bir anda ani sert bir kuvvet geldiği zaman da yine bir anlık olarak sallanmaya, bir anda ona tepki vermeye başlayabilir.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar aslında sallanmanın mekanik anlamda birebir, e, şeysi, mobilitenin, e, mekanik anlatımı gibi olabilir.
Olabilir
Bunun üzerine neler buna sebep oluyor ondan başlayabiliriz.
diye konuşabiliriz. Yani mekanik etki diyorsak bir kuvvet. Ağza bizim istemediğimiz, gereğinden fazla gelen her kuvvet dişlerde bir takım sorunlara sebep olur. Bunlar bazen çatlak olur, bazen kırık olur, bazen aşınma olur, bazen de dişlerin sallanmasına e, sebep olur.
Hı hı.
E, ağız içinde kuvvetlerin e, gerçekten dengeli bir şekilde dağılması için dişlerin konumları oldukça önemli. Dişler gerçekten doğru pozisyondalarsa şayet e, bu kuvvetler dişlere zarar vermeyecek ölçüde dengeli bir şekilde dağılıyor. Ancak bazen diş eksikliği olduğu durumlarda ya da dişler farklı pozisyonlarda yer aldıkları zaman e, oklüzal travma dediğimiz yani küçük küçük mikro kuvvetlerin dişe e, yoğunlaşması dişte bir süre sonra sallanma olarak karşımıza çıkıyor.
Hı hı. Hı hı. Evet, yani o, o dişin üzerine normalde dağınık ve, e, herkesin eşit bir şekilde ya aldığı kuvvetlerin sadece bir diş üzerine yoğunlaşması ve tek başına o dişin erken bir temas etmesi mesela veya eksik bir diş dolayısıyla dişlerin hareket ederek erken temaslara gelmesi o dişlere fazladan yük binmesi anlamına gelir. Normal bir kapanış kuvvetini tüm dişlere dağılacakken tek dişin alması, e, tüm çene kuvvetleri, bizim çene kaslarımız da çok kuvvetli kaslardır. O kuvvetlerin hepsinin o dişlere yönlenmesi olacak ve bu da dişin kaldıramayacağı kuvvetlere sebep olacak.
Tek bir yöne yoğunlaştırıyor. S'ye de bir kuvvete sebep oluyor.
O zaman da sallanabilir tabii ki.
Bazen bu şekilde e, dengesiz e, yüklerin dişte oluşturduğu hareketlenmeleri e, bu e, dişlerin pozisyonlarıyla ilgili yapacağımız düzenlemelerde ya da temasları dengelediğimizde geri dönüşü olabilecek sallanmalar da görebiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü bazen akut e, bir yük e, birikmesi dişte e, kısa sürede hızlı bir sallanmaya sebep olabiliyor.
Hı hı.
Biz o yükü ortadan kaldırdığımızda dişin etrafındaki dokular kendini onarabileceği için dişteki sallanmanın da azalabileceğini görüyoruz. Birincisi bu. Yani aslında gereğinden fazla gelen temaslar. Bunlarla ilgili belki bazen ortodontik tedavi yapılması gerekebiliyor. Belki dişlerdeki eksikliklerin tamamlanması gerekebiliyor.
Giderilmesi gerekir.
Ya da hali hazırda hastanın daha önce sahip olmuş olduğu restorasyonlarda bir takım düzensizlikler olabiliyor. Mesela yüksek bir dolgu, hatalı yapılmış bir köprü e, ya da hastanın sağ ve sol arasında dengeli çiğneme yememesine sebep olan bir takım restorasyonlar bir süre sonra dişlerdeki yükü arttırabiliyor.
Hı hı.
Bizim temel görevimiz önce bu yükü dengeleyebilmek. Biz bunları neyle yapabiliyorsak önce o şekilde bir tedavi planı sunmaya çalışıyoruz hastalarımıza. Bu mekanik etkiler,
Evet. Bir de periodontal yıkımın yarısı var.
yıkımın etkileri var.
Bu da şöyle, yani dişin desteğinin kaybettiğimiz senaryo. Etrafındaki kemik, dişi yerinde tutan kemik ve e, bağ dokusu yapıları dişi kemiğin içerisinde bağlayan yapılar vardır ve burada ufak tefek hareketler, yani dişin kendinden kaynaklı böyle fizyolojik dediğimiz hafif hareketi mevcuttur zaten ama destek kaybolmaya başladığı zaman, bu dokular gevşemeye başladığı zaman veya kemik kaybı gerçekleşmeye başladığı zaman o zaman diş desteğini kaybettiği için normalden fazla sallanmaya yapıyor. Genellikle bu alt ön bölgedeki dişlerde ilk başlar. Çünkü kökü tutan kemik miktarı orada çok azdır. Kök de çok dar ve küçüktür. O sebeple ilk baş, ilk oradan başlar.
Hı hı.
Arka dişlerimizde daha çok köklü ve daha fazla kemikle çevrili olduğu için çok daha uzun süre tabii hani kemik kaybı yok anlamına gelmiyor.
Tabii. Çok daha stabil durabiliyorlar.
Kemik kaybı vardır belki ama sallandığını çok geç görebiliriz.
Gelmiyor.
O yüzden arka bölgedeki kayıpları daha hani sallanmaya başladıysa orada daha büyük bir problem vardır.
Evet. Aslında şey diyebilir miyiz? Sallanma yüzde yüz bir kemik kaybı sonucudur ama her kemik kaybında mutlaka sallanma göreceğiz diye bir durum e, söz konusu değildir.
Olacak diye bir kaide kesinlikle doğru. Ee, burada da işte birçok etken var. Mesela bir e, diş kaybına, kemik kaybına neler sebep olabilir? E, işte diş eti hastalıklarının varlığı buna bir sebep, sebeptir aslında. Çünkü diş eti hastalığı önce diş, diş etlerinde kanama, şişlikle başlar. Sonraki oradaki iltihabi durum altındaki kemiği yıkmaya doğru giderek ilerleyecektir. O yüzden e, düzenli diş takipleri, ağız bakımı ve profesyonel diş temizliklerinin düzenli olarak yapılıyor olması buradaki yıkımın önüne geçecek en önemli etkenlerden biri aslında.
Bir tanesi. Hı hı.
Çünkü diş taşları varlığında oradaki iltihap sürekli olarak devam edecek. Önce bir anda size belki e, akut bir yanıt verecek, işte kanamalarla falan başlayacak ama sonradan göz ardı edildiği zaman bu biraz daha kronik, sessiz bir forma dönüyor. Bir de diş eti hastalığı çok sessiz ilerleyen, çok e, sinsi dediğim bir aslında şeydir.
Hı hı. Ağrıyı yapmadığı için çoğunlukla hastaların biraz bu noktada farkındalığı geç oluşuyor.
Evet. Evet, ağrısızı yapmıyor. Çok sinsi sinsi ilerliyor. Bir anda dişim sallanmaya başladığıyla karşılaşıyoruz. Hatta burada şöyle bir e, mitin oluşmasına da sebebiyet vermiştir aslında bu durum. E, dişlerimi temizlettim, dişlerim sallanmaya başladı miti. De herkes, hepimiz duymuşuzdur yani.
Evet.
Bu da şundan kaynaklanıyor. Aslında çok sinsi bir şekilde ilerleyen bir diş eti hastalığı var. Çok yoğun bir diş taşı birikimi var kişide ve orada kemik kaybı aslında olmaya başlamış.
Hı hı. Evet.
Daha sonrasında bu kemik kaybı e, var ve diş aslında sallanacak fakat diş taşları biraz da orada mekanik olarak kitleyici bir etki yaptığı için duruyor.
Evet.
Daha sonra biz diş taşlarını temizlemek zorundayız çünkü ilerlemeye devam edecek, diş kaybına gidecek.
Tabii ki.
Dişleri taşlarını temizlediğimiz zaman dişleri kendi başına bırakıyoruz ve orada işte kaybedilmiş olan kemiğin etkisi olan sallanmayı.
Tabii. Artık gerçekler gün yüzüne çıkmış oluyor aslında.
Evet. Sonra da biz dişleri temizledik, dişler sallandı oluyor aslında. O yüzden ona biraz üzülüyorum ama bu şeyin aslında mitin altında yatan sebep bu. İşte dişlerimi temizledim, dişlerin arası açıldı da aynı şey aslında.
Açıldı. Aynen. Ben bazen hastalara şey diyorum, taşı temizlemeyelim, tamam dişleriniz sallanmasın ama bir süre sonra taşlar dişlerinizle beraber gelebilir. Yani o seviyeye kadar gidebilecek durumlar var.
Hı hı. Evet. Ne yazık.
E, dolayısıyla taşın orada, e, evet belki taşı almamak dişlerin sallanmasını, e, örtüyor. Ancak oradaki yıkım da devam edeceği için, e, aslında dişlerin tutulabilme olasılığını da uzun vadede maalesef önüne geçmiş oluyor.
Aslında gizliyor yani. Evet. Yani aslında var olan durumu çok gizleyen bir durum olduğu için e, temizliği biz o yüzden düzenli yaptıralım diyoruz. Hiç bu seviyelere gelmeyelim, bunları konuşmayalım. Temizlik düzenli yapıldığı zaman temizlettim, e, sallanmaya başladığı durumu kesinlikle e, hiç gerçekleşmeyecektir e, diye düşünüyorum.
Hatta orada şöyle de oluyor bazen. Mesela sallanan dişlerle ilgili aslında tedavi planına da biz çoğu zaman temizlikten sonra karar veriyoruz. Çünkü evet, kemik yıkımını röntgende görüyoruz. Ağız içerisinde bir sallanma var, hissediyoruz. Taş birikimi, e, zaten belirgin. Ancak o dişle ilgili yapılacak tedavi de çoğu zaman temizlikten sonraki vücudun cevabı, e, diş etlerin bir, e, orayı toparlama miktarı, hastanın ağız bakımı, tüm bunları, e, gerçekten detaylı inceledikten sonra karar veriyoruz.
Tabii.
Çünkü ilk taş temizliğinde evet mobilite artıyor, dişler sallanıyor ama bir süre sonra etraftaki dokular iyileşince sallanma azalabiliyor.
Artar. Kesinlikle.
İlk konuşmanın başında bahsettiğimiz bu sallanmayı artırıcı faktörler varsa, işte kuvvet gibi, travma gibi, erken temas, dengesiz yük dağılımı gibi o tarz faktörleri de ortadan kaldırdıktan sonra sallanmaların ne kadar azalacağını aslında sonrasında görüyoruz. Dolayısıyla diş taşı temizliği yapmadan, e, sallanmayla ilgili bir tedavi önerebilme şansımız gerçekten, e, gerçekçi olmayan bir yaklaşım olur.
Hiçbir şey. Hı hı.
E, dolayısıyla hızlı da karar vermiyoruz. Bu tarz olgularda, e, acele etmiyoruz.
Dokunun cevabını da görmek istiyoruz.
Dokunun cevabı, temizlik yapılacak, sonra kontrol edilecek, hasta bir takım, e, ağız bakımı alışkanlıklarıyla ilgili değişiklikler yapacak.
Evde uygulamalar yapılacak. Evet.
Ondan sonra sallanmalar tekrar gözden geçirilecek ve öyle karar verilecek diye, e, söyleyebiliriz.
Evet. Hala da sallama varsa yine de aslında seçeneklerimiz var. İlla dişi çözümsüz değil yani. Çok sallanıyor.
Hı hı.
İşte temizliğimizi yaptık. Sıkılaştı biraz, biraz toparladı belki ama hala az sallanıyor.
Hı hı.
O zaman da işte biz bir ölçeklendirme sistemiyle dişin ne kadar hareket ettiğini aslında bir e, derecelendiriyoruz diyelim. Daha sonra derecelendirdikten sonra burada artık tedavi planları ona göre çıkıyor.
Hı hı.
İşte çok inanılmaz fazla sallanan dişlerde veya diş soketinde gir, yani olduğu yerde girip çıkan yerine o, o dişlerde ben çözümsüz kaldığımız durumlarda tabii ki çekim tercih ediyoruz.
Tabii. Orada zaten artık biz dişi değil kemiği düşünmek zorundayız. Yani dişten vazgeçtik ama kemik bizim için önemli çünkü diş kaybedildikten sonra bizim yapacağımız her şey var olan kemik seviyesiyle ilgili.
Oradaki kemiğe ihtiyacımız var.
O noktada artık
O yüzden onu korumak durumunda olduğumuz için dişin çekimini ter- daha koruyucu anlamda onu tercih etmek zorunda kaldığımız durumlar oluyor. Ama tabii ki dişin hareketliliği belli bir seviyenin altındaysa ve tutabilecek durumdaysak o zaman biz dişi korumak isteriz. Çünkü ne kadar iyi materyaller de kullansak biz doğal dişin yerini tutmayacaktır.
Yerini tutmadığını biliyoruz. Aha.
Onu biliyoruz yani. En iyi en iyi tedavi, en iyi işte implant, en iyi kaplamayı yapsak yine de bir doğal dişin yerini tutmayacak.
Tabii ki.
O yüzden olabildiğince o dişi tutmak istiyoruz. O sebeple işte bazen şöyle şeyler yapabiliyoruz. İşte diş hafif hareket ediyor. Etrafındaki dişler birazcık daha stabil. O zaman bu dişleri biz etrafındaki dişlere bağlayalım.
Bağlayalım diyoruz.
Biraz onlardan destek alsın. Biraz aslında sanki o dişi alçıya almışız gibi bir mantıkla hareket ediyoruz.
Alçıya almışız gibi. Ağızda kalma süresini de uzatabiliyoruz bu şekilde.
Evet. Çünkü dişler hareketsizliği severler, hareketsiz olmak isterler ve hareketlilik devam ettikçe iyileşemezler kendilerini.
Hı hı.
O yüzden biz yapacağımız iyileştirici tedaviler sırasında dişin hareketsizliğini de sağlarsak, onu bir alçıya alırsak o zaman iyileşme daha da iyi olacaktır.
Evet. Hı hı. Daha da hızlı olur, daha güzel olur.
Daha sonra o alçıyı çıkarttığımızda belki de hareketsizlikle karşılaşabileceğiz.
Tabii.
O sebeple splint dediğimiz bu dişleri birbirine bağlama işlemini çok tercih ediyoruz ve sık da uyguluyoruz.
Hı hı.
Çünkü doğal dişi korumak her zaman istediğimiz bir şey.
Aynen.
Ya bir tel yardımıyla ya bir dolgu malzemesi yardımıyla dişleri birbirine bağlayıp tutabiliyoruz.
Yapabiliyoruz. Bağlayabiliyoruz. Eğer çok has-, harabiyet çoksa dişlerde, çürükler ya da işte madde kayıpları, restorasyonlar çoksa bazen dişleri kaplayarak da birbirine bağlayabiliyoruz.
Evet.
Kaplamaların bu sefer birleşik yapılmasını sağlayarak yine orada daha stabil bir, e, duruş sağlayabiliyoruz.
En azından o kökler birazcık daha o kaplamaları destekleyerek.
E, destekleyebiliyor. Ben bazen kaplamaları şu olgularda da tercih ediyorum. Şayet hastanın ağız bakımı çok iyi değilse ya da diş eti çekilmesine ve kemik kaybına bağlı açığa çıkan kök yüzeyleri çok pürüzlüyse, yani taşların çok rahat birikebileceği, e, tutucu alanlar varsa bazen kaplama yapmak porselen yüzeyi daha kaygan ve taşı, e, daha az tutacağı için bazen hijyeni de kolaylaştırabiliyor.
Hı hı. Pürüzsüz, evet. Hı hı.
Özellikle yaşı ileri bireylerde bazen arayüz temizliği gerçekten zor oluyor. Çünkü bizim o splintini önerdiğimiz hastalarda normal fırçalama tabii ki yeterli olmayacaktır.
Evet.
Mutlaka ağız duşu gibi, süperfloss gibi o splintin altını temizleyebilecek hijyen araçlarına ihtiyacımız olabiliyor.
Doğru.
Bazen kaplama bu anlamda, e, birazcık daha hijyenik olabiliyor.
Evet.
E, ama daha uzun süre kalacaksa dişler, ama kısa süreli bir takipse, e, boş boşuna bir restorasyon yapmayıp splintle takip etmek ya da geri dönüşü olabilecek bir şey olduğu için, e, ilk tercihimiz olabiliyor.
Yapmakta. Öyle tercih de öyle olabilir ama tabii ki bu dişleri biz daha uzun süre kullanalım, ağızda tutalım, kaplama yaptık. O zaman hastamıza da kaplamanın altını da nasıl temizleyeceğiyle ilgili güzel detayları da verdikten sonra bir kaplama önerisi hem taş birikimini de azaltmak hem de dişleri birbirine bağlamak açısından çok da güzel bir fayda olur.
Tabii ki. Yapabiliyoruz. Bir de bu noktada şey de çok faydalı oluyor. Gece plağı da çok faydalı oluyor.
Hı hı, kesinlikle.
Hem gece farkında olmadan yaptığımız sıkma, gıcırdatma alışkanlıklarının dişe uyguladığı kuvveti azaltmak, hem de dişleri yine stabil, e, tutabileceği için.
Birbirine bağlayan bir yapı oluyor.
Ee, özellikle mesela çarpma düşme sonucunda dişinde sallanmayla gelen hastalarda biz dişi sabitleyip hemen akabinde gece plağı veriyoruz.
Evet.
Çünkü gece ne olduğunu bilmiyoruz.
Evet.
Ee, ve gerçekten o kontrolsüz kuvvetler dişleri ciddi anlamda, e, yoruyorlar. Keza periodontal hastalığı olan, diş taşı birikimine bağlı sallanması olan hastalarda da bence gece plağı çok, e, koruyucu.
Evet, gece hele diş sıkması oluyorsa o hastanın o dişlere gelen ekstra kuvvetleri mutlaka dengelemek, dağıtmak ve o kuvvetlere karşı dişlerin bir arada cevap vermesini sağlayacak o e, gece plağının bir arada tutucu etkisinden gerçekten faydalanarak iyi bir e, şey yapıyor.
Hı hı. Faydalanmış oluyoruz.
O yüzden onları da ger- sık sık tercih ediyoruz gerçekten. Hani diş sıkma da çünkü bir e, evet o da kuvvet demek.
O da ayrı bir yoğun kuvvet demek.
O da diş diş e, sallanmasına neden olabilecek bir kuvvet demek.
Evet.
Hatta durduk yerde e, hani hiçbir sıkıntı yok. İşte kemik kaybı yok. E, bir çarpma düşme herhangi bir travma yok ama e, işte hiçbir restorasyon kendi dişleri ama dişlerde aşınmalar, işte dişlerde hareketlilikler görmeye başladığımız kişilerde hemen aklımıza çok şu dönemde çok yoğunlaşmış olan bruksizm, diş sıkma alışkanlığı geliyor gerçekten.
Ben hep şey diyorum, on hastanın sekizi sıkıyor, beşinin haberi yok. Aslında durum böyle maalesef. <laughs>
Evet, gerçekten o, o durumda bir şeyimiz var.
Evet, bir de kanıksamış oluyoruz.
O yüzden çok yoğun bir
Özellikle genç hastaları ben bu noktada çok bilinçlendirmek istiyorum. Çünkü, e, o sıkmanın, gıcırdatmanın uzun vadeli onlara doğurabileceği, e, olumsuz sonuçlarla ilgili çok fikirleri olmuyor. Çünkü sıkıyorum, gıcırdatıyorum, evet var ama dişlerim hala iyi, bir problem yok gibi düşünebiliyorlar ama bunları yıllara yaydığımız zaman, e, hakikaten, e, çok sıkıntılı süreçler, e, onları bekliyor oluyor.
birçok etkileri oluyor gerçekten. Evet. Bir de burada ben şeyi de söylemek istiyorum. Diş eti hastalığı ve diş kemik kaybına yatkınlığın tabii ki de genetik bir e, yatkınlık faktörü de vardır. Çünkü konak cevabı dediğimiz, yani kişinin işte diş taşına veya işte dış, dış etkenlere verdiği vücutsal yanıtlar kişiden kişiye çok değişir ve genetik olarak bu aktarılır. Örnek veriyorum, bir kişide ağzında diş taşından geçilmiyordur. Full diş taşı vardır ama bir kemik kaybı görmeyiz. Dişler her yolundadır, hiç stabildir, her şey yolunda olabilir.
Stabil.
Bir kişide de neredeyse hiç diş taşı yoktur. Çok az birikim vardır. Bakımına çok dikkat ediyordur ama yıkım çok hızlı ilerliyordur. Çünkü onda ya, e, o diş taşı azıcık bile olsa ona karşı verilen reaksiyon çok yüksektir. Aslında bizim vücudumuzdaki yıkımların ve yapımların en büyük şeysi vücudumuzun reaksiyonudur. Dışarıdan etken gelip onu başlatıyor evet ama vücudumuz ona nasıl tepki veriyor? Esas durum budur. O yüzden genetik faktörleri de çok önemsiyoruz. E, genetik faktörler hani tamamen çözümsüz di- değil ama mesela genetik faktörde yatkınlığı çok olan bir bireyde o zaman siz diyoruz ki daha sık takip etmemiz lazım.
Hı hı. Yani bunu aslında evet, genetik yatkınlık hastalarda genelde sanki olumsuz bir şeymiş gibi böyle negatif bir algı yaratıyor ama ben hep şunu söylüyorum. Genetik olarak şayet böyle bir öykü varsa aileden gelen, bunu fırsata çevirebilirsiniz ve kendinizle ilgili farkındalığınızı artırmak, daha erken önlem almak, kontrollerinizi sıklaştırmak anlamında gerçekten, e, bir bilinçlenebilirsiniz.
Hı hı. Evet. Bilinç yok.
Çünkü ailede zaten böyle bir öykü varsa kişi kendinin de aynı riskleri barındırabileceğini düşüneceği için, e, daha sık başvurur ve küçük bir problem ilerlemeden çözülebilir. Ancak tam tersi genetik olarak bu zaten bizde vardı, annemde de vardı, erkenden dişlerini kaybetti. Aynı şey beş, benim de başıma gelecek şeklinde bir olumsuzluk, umutsuzluk e, maalesef kurtarılabilecek dişleri de, e, kaybetmeye kadar götürüyor.
Benim de dişlerim düşecek. Hı hı. Çünkü yani o yatkınlığı gördüğümüz zaman o kişi e, mesela ailenizdeki birey erken diş kaybı yaşamış bir birey var. E ben de diş kaybı yaşayacak mıyım? E tamam, belki o birey yeterince tedavi görmedi veya yakın takip altında tutulmadığı için dişlerini daha erken kaybetti.
Kesinlikle.
Siz o bilinçle daha erken bir şekilde dişlerinizi Bakımını yaptırıp sık takipler altında tutarsak belki dişlerinizi daha uzun süre kullanacaksınız.
Evet, yani bu bir kader değil diye düşünmek, söylemek istiyoruz.
E, o kader değil, evet. Yani bir şey düşünüyorum. Hani mesela bir kalp hastalığı ailede olsa e, yılda bir mutlaka kalple ilgili kontrollerinizi yaptırmaya gidersiniz.
Evet.
Aynı şey diş için geçerli. Yani dişle ilgili diş kaybı yaşayan, kemik kaybı yaşayan bir aile bireyiniz varsa mutlaka diş kontrollerini de olabildiğince sıklaştırmak iyi bir fikir ve dişlerinizi daha uzun süre kullanmak da hayat kalitesini çok e, arttıran bir durum olacaktır.
Artıracak.
Yani aslında sallanan dişler çözümsüz değil.
Hı hı.
Çözümleri var ve yapabileceğimiz birçok teknik var. E, bunları yap- e, şey yapabiliriz. Olabildiğince dişleri tutmak için elimizden gelen her şeyi yapmak da bizim elimizde.
Evet ve erken aşamada olduğu zaman tedavi çok daha basit, çok daha e, gerçekten tolere edilebilir oluyor. Ama geç kalındığı zaman e, kapsam artıyor, konforsuz e, bir durum söz konusu oluyor.
Hı hı.
Dolayısıyla gecikmeden, ihmal etmeden e, mutlaka takipte kalmanızı öneriyoruz. Dolayısıyla dişleriniz sallanıyor olabilir, e, sallanacak olabilir ama bu kaybedeceğiniz anlamına gelmiyor. Önemli olan erken aşamada e, tespitlerin yapılması, önerilerinin gerçekleşmesi diyoruz. Bu şekilde bitirebiliriz.
Evet, teşekkür ederiz hocam. <laughs>
Hayata gülümseyin.